Evet, şu anda Manisa ili Şehzadeler ilçesi Turgut Özal mahallesindeyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz yer uzun yıllar boyunca Manisa'nın çöplüğü olarak kullanılmış. Fakat daha sonra burası rehabilite edilmek amaçlı bırakılmış bir yer. Uzunburun'daki tesis, düzenli depolama tesisi açıldıktan sonra burası rehabilite amaçlı bırakılmış bir yer. Geçtiğimiz hafta basına da yansıdı, Manisa basına da yansıdı. Burada bazı firmalara ait, bazı fabrikalara ait endüstriyel atıkların atıldığı ve daha sonra bunların üzerinin kapatıldığı basına da yansımıştı. Bu olmaması gereken bir şey. Bu atıkların hepsinin Uzunburun'daki düzenli depolama tesisine gitmesi gerekirken ne yazık ki buraya getirilmiş, hemen Manisa'nın dibinde olan bu bölgeye getirilmiş ve bu bölgede üzeri toprakla kapatılıp saklanmıştı. Bugün şöyle bir istihbarat aldık. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda kamuoyuna yansıdı. Muradiye OSB'nin hemen yanından geçen bir sulama, DSİ'ye ait bir sulama kanalına zehirli atıklar bırakılmıştı. Ve bu zehirli atıkların çıkartmış olduğu gazdan da 8 tane çevredeki çalışan bir fabrikada çalışan 8 tane işçi zehirlenmişti. Bununla ilgili valilik bir soruşturma başlatmıştı. Soruşturma sonrasında o sulama kanalına zehirli atıkların bırakıldığı kesinleşti ve bu konuda da bir firma yaklaşık 3 milyon 200 bin liralık idari para cezasına çarptırılmıştı. Şimdi bugün bir haber aldık ve buraya geldik ve duyduğumuza göre ve elimizde bunun fotoğrafları da var, videoları da var. DSİ'ye ait kamyonlar buraya bazı atıkları döktüğü istihbaratını aldık ve buraya geldik. Kamyonları takip ettiğimiz zaman kamyonların söz konusu bundan 10 gün önce zehirli atıkların bırakıldığı sulama kanalının altındaki çamuru aldığını ve buraya döktüğünü görmekteyiz ne yazık ki. Şimdi normalde o alana, o sulama kanalına zehirli atık bırakıldığı zaman bu atıkların zehirli olarak kabul edilip tahlilinin yapılıp düzenli depolama tesisine gönderilmesi lazım ve orada bertaraf edilmesi gerekirken ne yazık ki bu atıklar DSİ'nin resmi plakalı araçlarıyla olmaması gereken yere rehabilite amaçlı bırakılmış olan eski çöplüğe dökülmüş durumda. İlçe başkanımız ve belediye meclis üyemizle beraber buraya geldik ve Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ile temasa geçtik. Birazdan buraya ekipler gelecek ve bu ekipler buradan numune alacaklar ve numune sonucunda da zehirli olup olmadığını göreceğiz.
Esasına bakılırsa Manisa'nın çöplüklerinde buna benzer vukuatlar ilk değil. 2018 yılında da Akhisar'da daha önce vahşi depolama yapılan, rehabilite edilen çöplük sahasında benzer olaylar yaşanmıştı. Oraya da binlerce kamyon arıtma çamuru, arıtma tesislerin çamurları getirilmiş, bırakılmış ve üzeri böyle bu şekilde toprakla örtülmüştü. Halk sağlığı tehdit edilmişti. Biz o zaman bu konuyla ilgili suç duyurusunda bulunmuştuk ve söz konusu rehabilite işlemiyle ilgilenen firmaya da zannedersem 800 bin liralık bir para cezası çarptırılmıştı. 2018 yılında Akhisar'da yaşadığımız olayın bir benzerini şu anda Manisa merkezde yaşamaktayız. Endüstriyel atıklar buraya atılmakta. Bu iş buradaki işleten firmayla ve Büyükşehir Belediyesi ile koordine olarak yapılmakta. Firmalar atıklarını Uzunburun tesisine, diğer bertaraf tesislerine götürmek yerine buraya bu rehabilite amaçlı bırakılmış olan eski çöplüğe getirmekte ve bunun üzeri daha sonra bu toprakla örtülmekte. Bugün de tehlikeli olduğunu düşündüğümüz bir atık buraya DSİ'nin resmi plakalı araçları tarafından bırakılmış durumda ve birazdan gelecek olan ekipleri bekliyoruz. Numuneler alacağız. Burada önemli olan şey şu. Umarım ki bu atıklar zehirli değildir. Çünkü şöyle bir durum var. Geçtiğimiz hafta Muradiye'de yaşanan olay münferit bir olay değildir. Biz oraya gittiğimizde oradaki köylülerle konuştuğumuzda bu olayın, yani o DSİ'ye ait, Sulama Birliği'ne ait olan kanala çevredeki tesislerin zehirli atıklarının bırakmasının uzun yıllardan beri devam ettiklerini ve bu konuda çeşitli şikayetlerde bulundukları halde herhangi bir sonuç alamadıklarını söylüyorlar. Yani uzun yıllardan beri sanayi atıklarıyla kirletilen bir kanaldan çamur alındı ve anladığım kadarıyla hiçbir tahlil yapılmadan olmaması gereken bir yere ve Manisa'nın göbeğindeki hemen kenarındaki bir yere bırakıldı.